Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Tekrar bir vlog başlatmak istedim. Bu arada en son dün attığım vlogta uyku eğitiminden bahsetmiştim birazcık. İşte uyku eğitimi veriyorum falan gibisinden. Uyku eğitimi falan şu anda iptal arkadaşlar. Çünkü iki gecedir çok kötüyüz. Geceleri ağlayarak uyanma başladı ve ateş oldu bu sabah. Burnu falan da akıyor. Bilemiyorum ya enfeksiyon ya da diş çıkarma. Gerçi diş çıkarırken ateş olmaz diyorlar ama bilemiyorum gerçekten. Çok çok kötü bir gece geçirdik. Zaten uykusuzluğumu da anlıyorsunuzdur. Şu an Kuzey uyuyor. Ve benim de az önce 2 tane kargom geldi. Onları sizlerle paylaşmak istedim. Hem de bir video başlatayım dedim. Bunu Emre sipariş etmişti arkadaşlar. Bu sensörlü ışık. Bunu koridora koymayı düşündük. Şu şekilde adaptörü var ve bu şekilde yapışkanlı. İstediğiniz yere yapıştırabiliyorsunuz. Sizi gördüğünde veya algıladığında işte yanıyor. Bunu koridora yapacağız. Bu yoğurt yapma makinesi almıştım. O olabilir diye düşünüyorum. Bu 1 litrelik bir yoğurt makinesi ve çok daha iyi bence. Hemen taze taze yapmalık. Bunun içerisine 1 litre sütünüzü koyup mayalayıp içerisine aktarıp tuşa basıyorsunuz. 8 saat içinde mi öyle bir şey yapıyor arkadaşlar. Şu şekilde. Gayet küçük, kullanışlı, yer kaplamayan. Bu şekilde kapaklı. Bunu da bugün deneriz sizlerle. İşlenmemiş veya pastörize edilmemiş sütü seçmek en iyi sonucu verecektir. Pürüzleri ortadan kaldırmak için süzülmeli ve kaynatılmalı, daha sonra soğutulmalıdır. Kaynatılması gerekmeyen tam ve yarı yağlı sütü seçebilirsiniz. Uzun ömürlü süt veya süt tozu diyor. Tam yağlı süt yoğurdu daha pürüzsüz hale getirir ve daha lezzet verir. Daha tutarlı yoğurt elde etmek için 1 litre sütün içine iyice karıştırarak 2 veya hiç süt tozu ekleyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, ben şimdi süt aldım 1 litrelik. Onu kaynatıyorum. Çiğ süt aldım yani pastörize alırsanız eğer kaynatmanıza gerek yok. Isıtmanız yeterli. Ben de bilmiyorum. Sonra işte mayası için de Foça yoğurdu aldım.
O şekilde sonra koyacağım cihaza, bakalım nasıl olacak. Ama ilk önce onun kaynayıp soğuması gerekiyor. 40 dereceye gelmesi gerekiyor. Öyle. Şimdi Kuzey'e meyveli yoğurt yapacağım. Evet. Şimdi Kuzey, ben bu arada yoğurdu mayaladım arkadaşlar. Koydum şu anda. Bir iki saat kadar oldu. Ondan sonra size yarın göstereceğim nasıl oldu, tuttu mu falan diye. İnşallah tutar. Boşuna boşuna almamışımdır inşallah. Aşkım. Şimdi <laughs> bu çocuğun arkadaşlar moralleri bozuk, hasta diye huysuz. Biz de şu an saat 8.30, öyle bir yarım saat 40 dakikalık yürüyelim dedik. Emre'yi bekliyorum. Ay. Bir dondurma yiyelim parkta dedik. Şunun duruşa bak. Duruşa bak. <laughs> Uyuyacak her an. Hem de saat 9'da uyuyor ya. Böyle biraz temiz hava alsın falan. Al anneciğim. Ateşi yok şu anda. Öğlen vardı ama işte dolven falan verdim. Ateşi indi. Şu anda yok bakalım. Bu arada bizim ateş ölçerimiz gerçekten o kadar kötü ki. O kadar kötü ki sakın sakın almayın arkadaşlar. Hemen göstereyim. Şu Vivel'in ateş ölçerini almayın mümkünse. Kuzey'i ölçüyorum. Çocuk yanıyor. 36.5, 35.1. Sabah bir 37 gösterdi. Ondan da şüpheliyim yani. Daha fazlaydı yani çünkü çok ateşi vardı. Hemen ılık suya soktum onu. Aa, gel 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 gel. Gel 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 gel. Bütün gün onunla ilgileneyim istiyor. Zaten öyle de yaptım. Ay, ben de birazcık temiz hava alayım dedim babası gelince. Çıkalım istedim. Az önce de ona sebze çorbası yemeği gibi bir şey yaptım. Kabak, patates, havuç, pirinç falan. Onu yedi. Allah'tan iştahı yerinde çok şükür maşallah. Büyük ihtimalle diş olduğunu da düşünmüyorum. Bence enfeksiyon gibi bir şey yani. Burun akıntısı da var çünkü. Bildiğiniz hasta oldu. Dişte çünkü hiçbir şekilde şey falan yok. Kabarma vesaire yok. Neyse ben burada kapatayım. Evet arkadaşlar, şu an sabah 9. Ve yoğurduma bakacağım. Biraz sulu gibi böyle. Kıvamına bakacağım şimdi, çok merak ediyorum. Aa, sulu ama neden sulu olduğunu anlayamadım. Kıvamı bu şekilde. Kıvamı güzel. Tadına bakayım. Tadı çok güzel.
Aynı benim yaptığım yoğurtlara benziyor. Sadece sulu olmuş. Normalde sulu olmazdı benim yoğurtlarım. Beğendim. Kuzey. Evet arkadaşlar, şimdi bu arada günlerden bugün çarşamba. Az önce kargo geldi ve ateş ölçer sipariş etmiştim 2 gün önce. Geldi. Açayım şimdi sizlere göstereyim. Kuzey'in çok şükür dün geceden beri ateşi yok. Sürekli inip çıkıyordu <laughs> benim. Bu şekilde bir ateş ölçer. Bu şekilde açıyorsunuz. Hem kulaktan hem alnından ölçme şeyi var. Burası ev derecesi. Mesela şu an evi ölçersek 29.6 derece. Şuradan hemen değiştiriyoruz modunu. Kulak bu. Şunu ben çok açamadım. Ellerim de yağlıydı. Az önce Kuzey'i banyo yaptırdım ve yağladım. Şunu şimdi denemeyeceğim. Evet, alından ölçmek isterseniz de şuna getirip şu butona basıyorsunuz. Hop, 36.2. Az önce ölçtüğümde de öyleydi. Kulaktan bir deneyeceğim tekrar açmayı şimdi. Evet, açtım. Kulaktan da şu şekilde aparatı kulak şeyine getireceğim. Pardon. Kulak ayarı. Şu şekilde inşallah durursa Kuzey. Evet, kulağını ölçtüm. 36.3 çıktı. Doğru sonucu gösterdiğine eminim arkadaşlar. Bizim eski ateş ölçer sürekli 35, 36 çocuk yanıyordu. Yine de öyle gösteriyordu. Evet. Ay. Yani çok memnun kaldım. Bir dakika, kendiminkini de ölçeyim şimdi. Kendim de şu an 36.7'miş. Bu şekilde. Ben çok memnun kaldım şu anlık. Bakalım bizi ne kadar daha memnun edecek. Ama şeyi falan da çok güzel. Kılıfı falan var yani. Bayağı iyi korumalı. O şekilde. Alnından ölçmesi de güzel. Bunu Trendyol'dan aldım arkadaşlar. Ben isteyen olursa yine size linkini veririm. Az önce de mutfağı falan temizledim. Gördünüz zaten. Bu akşam da bir düğüne gideceğiz. Hatta bir sünnete gideceğiz. Kuzey kötü olsaydı gitmeyecektim ama biraz iyi. Keyif falan da yerinde. Bakalım neler yapacak Kuzey'in tepkisi neler olacak. Aşkım benim ya.
Düt düt. Bak. <laughs> Ya tipe bak ya. Böceğim.
Duydun mu?
Lokumu.
Arabanın altında kal.
Boşluk hissinin yanında bir sinirle. Ben seninle.
Selam arkadaşlar. Kaçıncı gün oldu bilmiyorum artık bu videoyu çünkü sayamadım gerçekten. Bayağı çekmediğim günler oldu yani. Neyse. Bugün günlerden Perşembe. En son ne zaman çektim hatırlamıyorum bile. Neyse şimdi annemlerle ablamlarla bir point'e gittik. Ebebekten mama alacaktım. Tabii ki bir tek mama alıp çıkmıyorum. <laughs> Şimdi indirimde birkaç güzel şeyler varmış. Onları aldım. Sizlere de göstermek istiyorum. Şöyle ilk teyzemizin aldıklarını göstereyim. Bir tane şöyle tişört. Ben bunu çok beğenmiştim en son gittiğimde ama almamıştım. Ablam aldı bunu da ve böyle üçlü çorap, böyle babet çorap arkadaşlar. Çok tatlı. Ondan sonra bakalım. Bu kasa arkası indirimdeydi. 15 TL'ye geliyordu. Ben şampuan biriktiriyorum böyle. Şu tulumu aldım arkadaşlar. Çok güzel. Burada böyle bir aslan figürü var. Kumaşı birazcık değişik böyle. 18 aylık öyle bir şey. Bunun da kumaşı farklı.
Keten o.
Ha, keten, evet. 1,5 yaş bu da. Bu da çok güzel bir şey. Hem bence kız hem erkek giyer. Şöyle bir takım aldım.
Şort işi de bir.
Şortu da böyle keten gibi değil mi bu da? Evet. Çok güzel bu da. Tam böyle yazlık yani. Ay, Kuzey düştü. Bu da annem aldı Kuzey'e tişört. Bu da çok güzel. Şey böyle kumaşı falan tiril tiril. Şu şekilde bir de takım aldım. Böyle bu sefer altı uzun. İnce ama. Evin içinde de falan iyi oluyor bunlar. Başka? Gratis'ten şunu aldım. Bu bayağıdır popüler. Merak ediyorum. Ablam da ben de aldık. Çocuklar burada Kuzey bacağını yiyor elim.
Benim bacağımı yiyor.
Kuzey'e şöyle iki tane meyve püresi aldım. Bir tanesini kafede oturduk. Hüpletti. Öyle bir de mama aldım. Bu şekildeydi alışverişimiz.
Evi gördü ya.
Kuzey.
Baksana.
<laughs> Kuzey. <laughs> Annemin arkasından bakıyor. Ördek ya.
Numaracı mısın sen?
Gülcan, iyi ki doğdun Gülcan. Çok yaşa.
Aşkım, çok teşekkür ederim.
İyi ki doğmuşsun. Doğum günün kutlu olsun.
Aa, üstüme geleceğin gibi bir his var içimde. Atlama, tamam mı? Pankek yedi Kuzey.
Şimdi edit yapıyordum ve edit yaparken fark ettim ki çok karışık gitti. Çünkü kısa kısa videolar çekmişim ama böyle tamamını getirememişim. Neyse, şöyle anlatayım kısaca, tam kapanışı da böyle yapayım. Bugün günlerden 5 Temmuz. Az önce izlediğiniz doğum günü kutlaması Emre'nin 3 Temmuz'du. Hatta 2 Temmuz muydu? Aynen, erken kutladı sevgili kocam. Çünkü gününde kutlamayı sevmez. Ya erken ya da sonrası kutlar. Öyle bir huyu var. Neyse, daha sonra da bugün ise arkadaşım geldi doğum günü pastasıyla. Sağ olsun. Ondan sonra Ezgi arkadaşım geldi. O da kutladı falan filan derken bugün çok güzel bir doğum günü geçirdim. Bayağı bir pasta üfledim. Akşamına ablamlar geldi. Onlar da ellerinde pastayla 5 tane falan pastam oldu arkadaşlar. Çok mutlu oldum. Gerçekten hepsine buradan çok çok teşekkürlerimi iletiyorum. Sevildiğini görmek, bilmek çok çok güzel bir duygu gerçekten. Neyse, edit yapıyordum, duygulandım şu an. Kuzey falan uyuyor şu anda zaten. Bu vlog da böyle bir vlog olsun. Bu arada yarın falan dışarıya çıkacağız Emre ile. Akşam anneme çocuğu bırakacağız. Azıcık eğlenelim dedik sabaha kadar. <laughs> Onları falan da çekmeye çalışırsam güzel olur. Çekerim inşallah. Çünkü çok ara verdim. Aslında bu videonun başladığı tarih nereden baksanız Haziran'ın ortaları falan yani. Şu an 5 Temmuz'dayız. Ama yine de telefonda kalmasın dedim tabii ki. Bu ara çok çok boşladım YouTube'u çünkü. Ama tekrardan aktif olacağım, söz veriyorum. Kendime bir toparlayayım. Neyse, beni buraya kadar izlediyseniz çok ama çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, lütfen abone olmayı unutmayın gerçekten. Ve yorum atmayı da, düşüncelerinizi, fikirlerinizi yazmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.